Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda bel ile çapasını yaptığımız tarım arazimize kazma ile çapalamasını yapmadan önce tarım arazimizin organik gübre ile gübrelenmesini gerçekleştiriyoruz. Bu işlem sırasında kendi yapmış olduğumuz kompost gübreyi kullanıyoruz. Gübrelemeyi yaparken homojen bir şekilde yapmaya özen göstermeliyiz. Bir yandan da fasulyelik yerimizin gübrelendikten sonra kazma ile çapalamasını da gerçekleştiriyoruz. Bu çapalama bittikten sonra ocak vurum işlemini gerçekleştirip daha sonrasında fasulyelerimizin çimlendirilmesine geçeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Fasulyeliğimizin organik gübrelemesini gerçekleştirdik. Şimdi kazma ile çapalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu işlemi gerçekleştirirken tarım arazimizdeki yabancı köklerin de temizlenmesine özen gösteriyoruz. Bilindiği üzere bu kökler bahçemizdeki besin ve minerallere ortak olacağından dolayı ürün verimini düşürecektir. Bizler de bunların temizliğine özen göstererek ürün verimini yüzde yüz arttırmayı hedeflemekteyiz. Kazma ile çapalaması bittikten sonra fasulyeliğimizin ocak vurum işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için tarım arazimizin birkaç gün dinlenmesine müsaade edeceğiz. Taze volar kırıldıktan sonra yapılacak olan ürün dikiminde fasulyemizin halk tabiriyle kulaksız, yani kesik bitme ihtimali yüksek olacaktır. Bu yüzden fasulyemizi tarım arazimizin kazma ile çapasını yaptıktan sonra en az bir üç dört gün dinlenmesi gerekiyor.